Ay ayakta uyuduğun yetmiyormuş gibi bir de horluyorsun canım. Tüm çakralarımı kapattın yani. Asker!
Göreve hazırım Yüce Kulina. Emredin.
Ay ne görevi ayol? Ayakta durmayı öğren yeter. Aa! Aa! Aa!
Dur bir dakika, hemen kızma. Bir yanlışlık oldu diyorum. Neden anlamıyorsun?
Yanlışlıkmış. Şu halime baksana Kulina.
Ay gerçekten çok sevimsiz ve çok komik olmuşsun.
Ya!
Tamam, sakin ol. Şimdi seni eski haline çevireceğim.
Kulina, ne olursun buna izin verme. Bir daha bir metre bile yakınıma yaklaşmayacaksın, anladın mı?
Ama benim kötü bir niyetim yoktu ki Yüce Kulina.
Bak Tuti, oyuncaklar dünyasına daha yeni geldin.
Hı hı.
Sihir yapmak o kadar da kolay bir şey değildir. Bu işin inceliklerini öğrenmeden bir daha denememelisin.
Bu çok uzun sürer mi Kulina?
Çalışır ve sabredersen hayır. Korsanı merak etme, ben onu eski haline getiririm.
Oh, sağ ol Kulina.
Teşekkürler Kulina. Gidip Gorfo üzerinde birkaç deneme yapayım. O bana hiç kızmıyor.
Aa. Ay bu Tuti ile de işimiz iş gerçekten hiç laftan anlamıyor. Bu arada Şoker'in hiç ses sedası çıkmıyor. Yine bir muzurluk peşinde olmasın. Ay asker!
Buyurun Yüce Kulina.
Of. Ne yapacağım ben? Buradan gitmenin bir yolunu kesin bulmalıyım. Dorgan'ı daha fazla oyalayamam. Sihir gücüm de burada işe yaramıyor. Of, daha çok gencim. Kulina! Kulina! Kurtar beni! Ay. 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 Ay, acaba şuradaki kene mi? Olamaz. Dünyanın, hatta evrenin en zeki oyuncağı buralarda heba oluyor. Kulina! Kulina!
Çok merak ediyorum. Acaba bu Şoker nereye kayboldu? Eminim bunun arkasından da bir şey çıkacak.
Kulina! Kulina!
Aa, bu Şoker'in sesine benziyor. Aa!
Kulina! Kulina! Ne olur gel kurtar beni. Çok tırsıyorum ben. Beni buralarda tek başıma bırakma. Bu dorgan çok acımasız. Ha, bir de kene var. Söz veriyorum. Bundan sonra örnek bir oyuncak olacağım. Oyuncaklar dünyasında parmakla gösterecekler beni. Kulina! Kulina, bu dev beni kesinlikle ham yapacak. Ya da bu kene yiyecek.
Demek kendi kazdığın kuyuya düştün Şoker Efendi. Oh canıma değsin, iyi olmuş. O dorgan mı neyse seni yesin de aklın başına gelsin. Biz de senden kurtulmuş olalım.
Ama Kulina... Benim Şoker!
Ay yok yok, o kadar da uzun boylu değil. Göz göre göre buna seyirci kalamam. Şu işe bak. Aslında şokersiz bir hayat ne kadar rahat olurdu ama. Ne olursa olsun onu kurtarmak zorundayım. O hala oyuncaklar dünyasının bir elemanı ve ben onun baş perisiyim. Ah Şoker ah! Şimdi bu iksiri Şoker'in bulunduğu gezegene kim götürecek ona karar vermemiz gerekiyor.
Ben götürebilirim. Sen mi? Şaşırdın galiba. Sen tuvalete bile yalnız gidemezsin. Hiç de değil.
Onu Dorgan'ın elinden bir an önce kurtarmalıyız.
Biliyorum, biliyorum.
Ben giderim. Ne de olsa eski dost düşman olmaz, öyle değil mi? Hem onu kurtarırsam Şoker bana şu Hollywood işini ayarlar belki. Ha?
Evet Gorfo, sanırım en iyi aday sensin.
Evet evet.
Hem bir çizgi karaktersin hem de uçabiliyorsun.
Aha.
Uzayda herkesten daha rahat yolunu bulabilirsin.
Tabii tabii, ver. Ha, işte. <laughs>
Çok dikkatli ol, olur mu?
Aa, merak etmeyin. Hadi canım, o kadar üzülmeyin. Kahraman olmak için iyi bir fırsat bu. Görüşürüz. Ah, galiba bu gezegen olmalı. Şoker, bunun karşılığında şu yapımcılarla beni tanıştırırsın artık. Ay, bu göktaşı da nereden çıktı canım? Ay, şu.
Ama hani anlaşmıştık? Hani vazgeçmiştik haşlamadan? Bir de neden bağladınız beni?
Çok oynuyorsun ondan. Rahat dur.
Ama hani dünyaya gidip Tonton Makbuş'un lezzetli yemeklerini yiyecektik?
Beni yalanlarınla daha fazla oyalayamayacaksın.
Dayan dostum, geldim işte.
Aa, Gorfo! Gorfo ne olur kurtar beni.
Sen de nereden çıktın be uçan cüce?
Senin de Antonio Banderas olduğun söylenemez canım. Ay vurma, vurmasana. Vurma dedim. Ay.
Ah!
Şoker, yakala şu iksiri. Çabuk iç hadi.
Tutun onu!
İçsene şunu. Hadi iç. İç dedim. Hey, ne vuruyorsun? Aa, vurma, vurma dedim. Vurma. Vurmasana. Kaptan Gorfo görevi başarıyla tamamladı ve geri dönüyor.
Sersem yaratıklar! Kaçırdınız onu! Bu iş burada bitmeyecek.
O da ne? Verin onu bana. Kimse Dorgan'ı kandıramaz!